Kristal kafatasları, insan kafatası şeklinde oyulmuş son derece detaylı ve parlak kristal yapılardır. İlk kez on dokuzuncu yüzyılın sonlarında ortaya çıkmışlardır. Dünyanın farklı yerlerinde bulunan bu kafatasları arkeologları, tarihçileri ve gizem meraklılarını uzun yıllardır şaşırtan bir gizem olarak bilinir. Çünkü bu kristal kafataslarının nasıl yapıldığı, hangi döneme ait oldukları ve hangi teknolojiyle oyuldukları hala tam olarak açıklanamamıştır. Bu kafataslarının en ünlülerinden biri Michael Hedges kristal kafatası olarak bilinir. bin dokuz yüz yirmi dört yılında İngiliz kaşif Frederick Albert Michael Hedges tarafından Orta Amerika'da Belize bölgesinde keşfedildiği söylenir. Michael Hedges'in kızı Anna bu kafatasını gençlik yıllarında eski bir Maya tapınağının kalıntıları arasında bulduğunu iddia etmiştir. Kafatası tamamen saydam kuvars kristalinden yapılmıştır ve insan kafatasına birebir benzer bir anatomiye sahiptir. Üstelik modern mikroskoplarla incelendiğinde bile yapımında hiçbir metal aletin izi bulunamamıştır. Bu da dönemin teknolojisiyle böyle bir eserin, bu da dönemin teknolojisiyle bile böyle bir eserin yapılmasının neredeyse imkansız olduğunu düşündürmüştür. Michael Hedges kafatası dışında dünyada bilinen yaklaşık on üç farklı kristal kafatası daha vardır. Bunların bazıları British Museum'da, Smithsonian Enstitüsü'nde ve Paris'teki Quai Branly Müzesi'nde sergilenmektedir. Ancak bu müzelerdeki kafataslarının çoğunun on dokuzuncu yüzyıl sonlarında Meksika'dan ya da Orta Amerika'dan Avrupa'ya getirildiği söylenir. Bu da arkeolojik açıdan tam bir belirsizlik yaratmıştır. Çünkü bunların gerçekten antik Maya veya Aztek uygarlıklarına ait mi olduğu, yoksa o dönemin usta zanaatkarları tarafından sonradan mı yapıldığı net değildir. Bu kafataslarının yapıldığı malzeme olan kuvars kristali son derece sert bir maddedir. Modern bir elmas uçlu kesiciyle bile düzgün bir biçimde oyulması çok zordur. Fakat bazı kafatasları o kadar detaylı ve pürüzsüzdür ki adeta lazerlerle şekillendirilmiş gibidir. Bu da birçok araştırmacının aklına şu soruyu getirmiştir. Acaba bu kristal kafatasları geçmişte yaşamış ileri bir uygarlığın, hatta belki de dünya dışı bir kültürün mirası olabilir mi? Kristal kafataslarının gizemini arttıran bir diğer unsur da onlara atfedilen mistik güçlerdir. Bazı kişiler bu kafataslarının enerji yaydığını, şifa verdiğine, telepatik iletişimi güçlendirdiğine inanır. Hatta bin dokuz yüz seksenlerde yayılan bir teoriye göre bu kafatasları aslında bir çeşit bilgi depolama cihazıdır ve geçmiş uygarlıkların bilgilerini, hatta insanlığın kökenine dair sırları içinde barındırır. Bu görüşe göre on üç kristal kafatası bir araya getirildiğinde dünyaya dair büyük bir kozmik bilgi açığa çıkacaktır. Bu inanç özellikle New Age akımlarında oldukça popüler hale gelmiştir. Arkeologlar ise bu görüşlere oldukça temkinli yaklaşmaktadır. iki bin sekiz yılında British Museum ve Smithsonian Enstitüsü kendi koleksiyonlarındaki kristal kafataslarını mikroskop altında incelemiştir. Yapılan analizlerde kristal yüzeyinde modern aşındırıcı aletlerin izine rastlanmıştır. Bu da en azından bazı kafataslarının gerçekten antik değil, bin sekiz yüzlü yıllarda Avrupa'da yapılmış olabileceğini göstermiştir. Fakat ilginç olan şu ki Michael Hedges'in kafatasında bu izlerin hiçbiri bulunamamıştır. Yani bazı kafatasları sahte olabilir ama en ünlü olanının kökeni hala belirsizdir. Kristal kafataslarının ortaya çıkış hikayeleri de kendi içinde tutarsızlıklarla doludur. Kimisi arkeolojik kazılarda bulunduğunu söyler, kimisi ise antika tüccarların elinde ortaya çıktığını belirtir. Bazı kaynaklar on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Avrupa'da Meksikalı tüccarların bu kafataslarını sattığını gösterir. Ancak yine de hiçbirinde kesin bir arkeolojik bağlam yoktur. Yani bir kazıdan, tarihsel bir tabaka içerisinden resmi olarak çıkarılmış bir örnek bulunamamıştır. Bu da gizemi daha da derinleştirir. Bir başka dikkat çekici iddia da bu kafataslarının Atlantis uygarlığıyla bağlantılı olduğudur. Ezoterik çevrelerde bu kafataslarının kayıp uygarlık Atlantis'ten kalan enerjik araçlar olduğu öne sürülür. Bu inanca göre Atlantis halkı kristallerin enerji taşıyıcı özelliğini biliyor ve bu bilgiyi kullanarak hem ruhsal hem teknolojik güç elde ediyordu. Dünyanın çeşitli bölgelerinde bulunan kafatasları da bu bilgeliğin parçaları olarak görülür. Kristal kafatasları günümüzde hem bilimsel hem spiritüel çevrelerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Bazı insanlar bu kafataslarını evlerinde bulunduruyor, meditasyon ve enerji çalışmaları yaparken kullanıyor. Hatta bazı yerlerde kristal kafatası toplantıları düzenleniyor ve insanlar bu nesnelerin yaydığını inandıkları enerjiyi hissetmeye çalışıyor. Ancak bilim dünyası hala bu konuda net bir kanıt ortaya koyabilmiş değil. Müzelerde sergilenen örnekler özellikle turistlerin ilgisini çeken gizemli objelerdir. British Museum'da kristal kafatası genellikle cam bir vitrin içinde özel ışıklandırma ile gösterilir. Ziyaretçiler bu eseri görünce gerçek mi, sahte mi sorusunu sormadan edemez. Çünkü o kadar kusursuz bir işçilik vardır ki insan gözünün gördüğüyle aklının kabul ettiği arasında bir çatışma yaşanır. Bazı spiritüel araştırmacılara göre kristal kafatasları bilinçle etkileşime giren nesnelerdir. Onlara dokunan ya da yanında meditasyon yapan insanların garip rüyalar gördüğü, geçmiş yaşam anlarını hatırladığı veya güçlü enerji dalgaları hissettiğini anlatır. Bu deneyimler bilimsel olarak açıklanmasa da insanların kafataslarıyla kurduğu duygusal bağın güçlü olduğunu gösterir. Sonuç olarak kristal kafatasları sadece tarihsel bir gizem değil, aynı zamanda insan merakının ve, bil- ve bilinmeyene duyduğu ilginin bir sembolüdür. Kimi onları sahte antikalar der, kimi kadim uygarlıkların sırlarını taşıyan araçlar olduğuna inanır. Ancak şu bir gerçektir ki bu kristal yapılar dünyanın dört bir yanında konuşulmaya devam edecek. Her yeni analiz, her yeni teori yeni sorular getiriyor ama kesin bir cevap hala yok. Kristal kafatasları bugün hala müzelerde sergileniyor, koleksiyonlarda korunuyor ve hem bilim insanları hem de mistiklerin ilgisini çekiyor. Belki bir gün o kafataslarının içinde gerçekten kayıtlı bir bilgi keşfedilir. Ya da belki de onlar sadece insanların hayal gücünün bir ürünü olarak kalır. Ne olursa olsun bu kristal kafatasları gizem tarihinin en büyüleyici sembollerinden biri olmayı sürdürüyor.